Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ee, Pazar günü dün e, yayın atmadım çünkü pazar bu hafta önemli bir hafta. Ee, birkaç tane veri var. Bunların hepsini yirmi dörtteki analiz sentezde konuşacağız ama önceden ben sizi bir güzel ısıtayım. Bir kere bu hafta sonu e, Bitcoin'de all time high dediğimiz, A T H dediğimiz bir durumla karşılaştık. Aslında ben size biraz geçmişini söyleyeyim. on bir on iki Mart e, kripto anlamında çok önemli günlerdi. iki bin yirmi yılında tam bir sene önce ki Cuma günü biliyorsunuz on bir Mart'ta özür dilerim. Birinci yılını kutladık aslında e, pandeminin bizim ülkemize gelişinin. Genel olarak e, pandemi açıklandıktan sonra on bir on iki Mart'ta bir anda Ethereum seksen dolara, Bitcoin on dokuz bin dolarlardan üç bin dolarlara bir günde çakıldı. Yani pandemi aslında kriptonun çok sevdiği, bol parayı seven, belirsizlikleri sevmeyen, e, emtia borsalarını kötü etkilemişti ve nitekim Bitcoin de bundan nasibini almıştı. Şimdi bir yıl sonra geçtiğinde on bir on iki Mart'ta ne yapılacağı çok önemliydi. Ben biraz izleyip görmek istedim anlatacaklarımı birazcık daha destekleyebilsin diye. on bir on iki Mart'ta genelde, e, biliyoruz ki fi-, e, kripto paralar F U D dediğimiz yani Fear, Uncertainty, Doubt, e, korku, belirsizlik ve şüpheden çok etkilenir. Gerçek olması veya yanlış olması hiç önemli değil. E, bu tamamen nasıl pompalandığına bakar bu iş. Ve bu pompalamalar gelmişti. Binance'e bir soruşturma geliyor diye bir açıklama geldi. O yüzden bir anda Bitcoin kendini elli yedi bin yedi yüz, elli üç bin dört yüz aralığında sıkışık bir şekilde gördü. Kripto paralar dört kere beş kere aynı noktayı denedikten sonra eğer aşamazlarsa düşerler. Bitcoin beşinci denemesinde bir anda kendini bu, e, kötü haberlerden sonra altmış bin doların üzerine atmaya elli yedi bin beş yüze çok denedi, denedi, denedi. beşinci seferde attı. Genelde böyle beklentilere ters olan korku haberleri geldikten sonra eğer o korku haberleri bir anda yalanlanırsa hemen biz A T H görürüz. Nitekim Bitcoin şu ana kadar hiç bunu sektirmedi. Her zaman bu gerçekleşiyor. Peki bundan sonrasında ne olacak? Ethereum'da ciddi bir hareket bekleniyor. Ethereum bazlı olan kripto paralarda çok fazla, tokenlarda çok fazla bir beklenti var. M- Matic, M K R, e, Enjin Coin, A V, bunlar etkili olacak. Litecoin'i zaten konuşacağız. Bu arada size güzel bir haber. Büyük ihtimalle biz, e, ben hep ne diyorum size? White paper'ını bildiğiniz, yani hikayesini bildiğiniz, e, bir, e, kripto parasına ya-, yatırım yapın diye. İşte ben size bundan sonrasında YouTube'da artık bunların, e, hikayelerini anlatmaya başlayacağım. Ne olabilir, nasıl bit-, bir Bitcoin nasıl üretilebilir, ne kadar maliyetleri vardır, nerelere temas edilmesi gerekiyor. Yani benim hedefim size kripto okuryazarlığı öğretebilmek, finansal okuryazarlığı da olabildiğince sizlere destek olmaya çalışıyorum.
Tamam, kriptoyu kenara bıraktık. İlginç bir haftadayız. altmış bin zaten psikolojik bir eşikte, alımlar devam ediyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bu kadar kurumsallar aldı ama zaten satarlarken de bunu hissettirirler diye. Diğer taraftan altın, gümüş ne olacak diye merak ediyorsunuz. Teşvik paketi geldi, bir nokta dokuz trilyon dolarlık paket Biden'ın önünden çıktı ama yine de ne bekliyoruz biz? Main Street'e, yani sizin benim gibi Amerikalı tüketiciye ne zaman bunun oluşacağına bakıyoruz, değil mi? Altın bin altı yüz seksen bin yedi yüz otuz arasında sıkışık bir bantta. Bakın ben şimdiden söyleyeyim, altının inanılmaz potansiyeli var. Ama bu potansiyel için bakın pandemide üçüncü bir kapanma dalgası. Türkiye'de vakalar on beş binin üzerine doğru sıçramak üzere. Bu aynı şekilde dünya genelinde var. Aşı tedariklerinde çok ciddi problemler var. Ben bunu analiz sentez programında da masaya getirmek istiyorum. Çünkü gerçekten haberdar olmadığımız gelişmeler oluyor. Bana göre herkes her şeyi bilmeli ama harmanlayabilmeli. Diğer taraftan dünya genelinde hala bir rahatlama söz konusu değil. Mesela Fed toplantısı var. Fed artık elini ciddi anlamda kuvvetlendirmek zorunda. Neden? Çünkü Powell ben ne kadar masadayım dese bile artık piyasalar bunu çok iyi karşılamıyor. Şunun gibi düşünün. Mesela bir çocuğu bir kere itiyorsunuz, özür diliyorsunuz. Tamam, sizle anlaştı. İkinci defa itiyorsunuz, özür diliyorsunuz, tekrar anlaştı. Üçüncü de der ki neden acaba sürekli beni itiyorsun? O yüzden Powell'ın atacağı adımlar, açık bir komite toplantısı var. Powell ne mesaj verecek? Yellen onu hükümet anlamında nasıl destekleyecek? Biden nasıl bir duruş sergileyecek? Bunların hepsine bakacağız. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı geldi. Faizleri sabit tuttu ama ne dedi? Ben tahvil alımlarını sürdüreceğim. Ee, buraya altın çağlar diyebiliriz. Yani Golden Cross ve Dead Cross diye e, grafik okurken gördüğümüz belli şeyler vardır. Bu arada bir güzel haber var. Ben e, kripto okuryazarlığında size grafiklerde karşılaştığınız hareketlerin de ne olduğunu söyleyeceğim ki benim yayın açmadığım bir günde siz de açıp aa obo, omuz, baş, omuz yapmış, tobo, ters omuz, baş, omuz yapmış, yükselebilir, alçalabilir ve aynı şey tabii altın grafiği için belli, gümüş grafiği için var, borsa grafiği için var. Grafiği bir kere ben size okumayı azar azar öğrettiğimde siz zaten bunun keyfini çıkartabileceksiniz. Ben size anlatmadan, beni, ben mesela yayını açmadım, siz kendiniz de halledebileceksiniz ki bence en önemlisi bu. Ben size balığı vermek istemiyorum. Biliyorum Türkiye'de kolay para kazanmak istiyoruz ama ben size balık tutmayı öğreteyim. Daha güzel, daha sağlıklı bir şekilde yolumuza devam edelim. Altının potansiyeli çok fazla. Aşı tedariği veya farklı şeylerden dolayı zaten hala önümüzde yer var. Yarın analiz sentezde bunu biraz daha konuşacağız ama F E D toplantısı, kabine toplantısı ve pek çok konu var gündemimizde. Hepsine bakacağız. Yarın görüşelim.